Meme kanseri görülme sıklığı son yıllarda çok arttı. Meme endokrin bir organ. Dolayısıyla hormon bozucu kimyasallardan etkileniyor. Bunlardan en önemlileri D D T gibi tarım ilaçları ve bisfenol alanin gibi kimyasallar. Ki bu madde de su içtiğimiz plastiklerden tutun, günlük hayatımızda kullandığımız yüzeyi kaygan kağıt ve karton maddelerden kasa fişlerine kadar birçok alanda kullanılıyor. Ayrıca toksik halojenler, bromür, florür, e, klorür de bu hormonal organ tarafından tutularak iyotun tutulmasını engelliyor. Ki florür diş macunlarımızda, bromür beyaz ekmek ve beyazlatılmış tahıllarda, klorür ise yüzme havuzlarında ve çeşme sularında mevcut. Yani günlük hayatımızda bol bol toksik halojen alıyoruz. Ağır stresli hayat ve kadınların erkekler gibi iş hayatının içinde olması da bu kanserojen toksinlerle katkıda bulunuyor. Meme kanseri tedavisinde bu kök sebeplerin de düşünülmesi ve bu konuda deneyimli hekimlerle birlikte hastanın detoksunun sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.